Sevgili Galatasaraylılar, Transfer Sports kanalından hepinize selamlar, sevgiler, mutlu günler. Evet, e, bugün günlerden Galatasaray Türkiye nefesini tuttu. Galatasaray'ın Rams Park'tan yeni bir zaferle ayrılmasını bekliyor. Evet, Yunan şampiyonu P A O K'u ağırlıyoruz. Lucescu'nun oğlu Razvan Lucescu'nun takımı P A O K'u bu akşam saat yirmi ikide Rams Park'ta, yani Aslantepe'de elli beş milyon elli beş bin Galatasaray taraftarının huzurunda ağırlıyoruz ve yeni bir zafer bekliyoruz Galatasaray'dan. Türk futbolunda e, batıya açılan pencere durumundaki Galatasaray. Neden bunu söylüyorum? Galatasaray iki bin yılında tarih yazmış ve UEFA Kupası'nı Türkiye'ye getirmişti. Ve artık Galatasaray'dan Galatasaray taraftarı ve bütün futbol severler Avrupa'da yeni bir destan bekliyor, yeni bir kupa getirmesini bekliyor. Evet, format değişti. Tabii ki e, otuz altı takım e, sıralama puana göre sıralanacak. İlk sekize kalan takım puan durumunda e, sekiz maçtan sonra ilk sekize kalan takım on altıya, e, son on altı turuna e, erişmiş olacak. O yüzden Galatasaray'ın e, bu sekiz maçlı serüvene, e, lige, Avrupa Ligi'ne galibiyetle başlamasını bekliyoruz. Muslera'nın olmaması tabii ki bir dezavantaj. Cezalı olduğu için Young Boys maçından aldığı ceza nedeniyle oynayamayacak. üç maçlık cezası vardı. E, Günay kaleyi koruyacak. Diğer taraftan bütün gözler Osimhen üzerinde olacak. Yine e, Fenerbahçe derbisinde müthiş oynayan Gabriel Sara'da olacak. E, hep birlikte göreceğiz. E, tabii ki zor bir takım. E, Lucescu'nun takımı P A O K. İyi savunma yapan, geçiş hücumlarını iyi yapabilen bir takım ve en önemlisi Galatasaray'ı ezberleyen bir takım. Ama e, sonuçta Okan Hoca da P A O K'u çok iyi ezberledi. Bu konuda Fatih Terim'den de, geçen yıl Yunanistan'da çalışan Fatih Terim'den de e, fikir alışverişinde e, bulunmuş Okan Hoca. E, Fatih Terim de e, P A O K'un artılarını, eksilerini Okan Hoca'ya anlatmış. Ben Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum. Galatasaray e, ligde yoluna dolu dizgin devam ediyor. E, yeni transferlerin takıma uyumu yavaş yavaş oluyor. Tabii Şalay bu maçta oynayamayacak statü gereği. Sonradan transfer edildiği ve listede olmadığı için. E, diğer taraftan sevgili Galatasaraylılar, tabii ki dediğim gibi daha önce de söylemiştim.
E, transfer transfer haberleri havuzuma Galatasaray ile ilgili haberler düşmeye devam ediyor. Onlardan birkaçını sizinle tekrar e, paylaşacağım. Sonuçta e, bir transfer kanalı e, Transfer Sports. Sizleri de habersiz bırakmak istemiyorum. Bugün belki e, sırası değil. Çünkü Galatasaray'a odaklandık. Galatasaray'ın zaferine odaklandık. Galatasaray maçına odaklandık. Tabii bugün benim A Spor'da yirmi bir ile e, sıfır sıfır otuz arasında üç buçuk saatlik bir yayınım olacak. Orada Galatasaray'ı konuşacağız, maçı konuşacağız. E, an be an işte yarın için güzel bir foto maç gazetesi yapacağız. İnşallah Galatasaray'ın zafer, zaferiyle süslenmiş e, bir gazete olur. Tabii diğer temsilcilerimize de e, bir sonraki gün için e, başarılar dileyelim. Fenerbahçe'ye de, e, Beşiktaş'a da. Ama bugün günlerden Galatasaray. E, transferle ilgili e, bilgiler e, paylaşayım isterseniz izninizle. E, genç oyuncular üzerinde Galatasaray e, çalışmalar yapıyor scout ekibiyle birlikte. Genç ve gelecek vaat eden oyuncularla ilgili. Bu oyunculardan biri, Galatasaray'ın radarına takılan oyunculardan biri Fluminense'de top koşturan Mateus Martinelli Lima. Galatasaray bu oyuncuyu e, uzun süredir izliyormuş. Yakın takibindeymiş. Scout ekibinden e, bazı isimlerin e, yaklaşık bir buçuk yıldır bu oyuncuyu yakından izlediği e, ortaya çıktı. E, oyuncu Brezilyalı, yirmi bir yaşında, e, maçlarına gidip bizzat izlemiş scout ekibinden. E, Galatasaray scout ekibindeki birkaç kişi bu maçı gidip izlemişler. Martinelli'nin e, beş altı maçını yakından takip etmişler canlı olarak ve Okan Hoca'ya oyuncunun artı yönleri, eksi yönleriyle ilgili bir rapor sunulmuş. Okan Hoca oyuncuya onay vermiş. Orta sahada oynayan bir oyuncu. Hem altı numara hem sekiz numara, yani oyunun e, savunma yönünde de iyi, hücum yönünde de iyi olan, e, ayrıca stoper bölgesinde de oynayabilen joker bir oyuncu. Fluminense ile sözleşmesi iki bin yirmi altı e, yılının sonunda e, bitiyor. E, Fluminense'nin altyapısında yetişen bir oyuncu aynı zamanda. E, Galatasaray e, devre arasında da Ocak ayında da bu oyuncu ile ilgili girişim yapabilir. E, sonrasında da, yani yaz transfer döneminde de bu oyuncuyu transfer etmek için bir hamle yapabilir. Bu sezon e, kırk dört maçta forma giymiş. E, bir de gol atmış. E, Avrupa'dan bazı kulüplerin de yakından takip ettiği bir oyuncu. Piyasa değeri şu anda dokuz on milyon euro gibi görünüyor. Ama Fluminense değerli gelecek vadeden bir oyuncu olarak gördüğü için bu oyuncu ile ilgili daha fazla e, para da talep edebilir tabii ki. Bunu göreceğiz. Diğer bir haber, e, geçtiğimiz günlerde sizinle paylaşmıştım. Galatasaray'ın hani Barış Alper Yılmaz'ın Ocak ayında ya da sezon sonunda gitme durumu olursa, çünkü Galatasaray satmayı düşünmüyor biliyorsunuz. Nottingham Forest İngiltere'de transfer döneminin son gününde yirmi beş milyon euro teklif etmişti. Galatasaray kabul etmemişti. Bunu Barış Alper Yılmaz'ın menajeri de açıklamıştı. Galatasaray'ın beklentisi kırk milyon gibi bir rakam, otuz beş kırk milyon gibi. Eğer bu rakamlara çıkarsa Nottingham Forest, belki Galatasaray oyuncu da gitmek isterse satabilir. Öyle bir durumda da planlar var. Tabii ki bu oyunculardan birinin Eren Dinkçi olduğunu daha önce sizinle paylaşmıştım. O oyuncu ile ilgili de Freiburg'la Galatasaray'ın görüşmeleri devam ediyormuş. Oyuncu e, geçtiğimiz sezonu Heidenheim'da kiralık olarak geçirmişti. yirmi iki yaşında sağ kanat oyuncusu. E, santrfor mevkiinde de oynayabilen bir oyuncu. Piyasa değeri şu anda yirmi iki milyon euro. E, bunu söyleyelim. Diğer taraftan dediğimiz gibi e, ben Galatasaray'dan hani Pioli Al Nassr'a e, teknik direktör olduktan sonra e, Ocak ayında ya da yazın e, Al Nassr'dan oyuncu e, çıkışları olacaktır. Bunlardan biri Avrupa'ya gitmek isteyen Mane, Sadio Mane olabilir. Diğeri de Talisca olacak büyük bir ihtimalle. Bununla ilgili Galatasaray'ın da bir ilgisi olabilir. Ocak ayında olabilir özellikle. Bunu da yakından takip edeceğiz tabii ki sevgili Galatasaraylılar. Ee, bununla ilgili de bilgi verelim. Bu arada e, yani bir haber daha var. Onu tabii ki e, olgunlaştırdıktan sonra paylaşacağım ama ismini vermekte sakınca bulmuyorum. Hani Osimhen Galatasaray'dan ayrılırsa e, aslında Galatasaray Yönetim Kurulu üyesi İbrahim Hatipoğlu e, geçtiğimiz günlerde hani Osimhen'in e, Ocak'ta ayrılabilir gibi dedikodular vardı. İyi bir teklif gelirse ki Chelsea bir ara ilgilendi. Ocak'ta transfer etmeyi düşündü arada transfer döneminde. E, sonrasında vazgeçip e, Sporting Lisbon'un golcüsü Gyökeres'e e, kancayı attı. E, bu Galatasaray adına sevindirici bir durum. Ama e, İbrahim Hatipoğlu da e, Ocak ayında değil e, Haziran ayına kadar e, Galatasaray'ın futbolcusu olduğunu söyledi. Takımı nasıl sahiplendiğini söyledi. Hatta biz Osimhen'i önümüzdeki yıllarda da Galatasaray'da e, devam etmek istiyoruz. Bunun hazırlığı içindeyiz. Bunun planlamasını yapmalıyız ifadesini kullanmıştı. Ama e, diyelim ki e, Osimhen gitti Haziran ayında. O zaman Galatasaray'ın e, düşüneceği bir isim daha var. Büyük bir isim. Çünkü Icardi de sezon sonu belki ayrılabilir. E, o konuda da Galatasaray'ın B planının hazır olduğunu söyleyebiliriz. E, bu konuda da Bir isim var. Bu ismi paylaşayım ama detayları bir sonraki videoda paylaşacağım. O isim de Paris Saint-Germain'in Portekizli yıldızı Gonçalo Ramos. Gonçalo Ramos Galatasaray'ın Osimhen giderse e, kiralık olarak kadrosuna katmayı düşündüğü bir santrafor, Portekizli oyuncu e, Galatasaray'a e, yani Galatasaray'ın radarında olan bir oyuncu. yirmi iki yaşında süper bir oyuncu. Hatta e, oyuncu geçen yıl Paris Saint-Germain'de kırk maça çıkıp on dört gol bir asistlik performans sergiledi. Portekiz milli takımında da oynuyor. Orada da on dört gol sekiz asistlik performansı var milli takımda. Galatasaray bu oyuncuyu e, kadrosuna katmayı, kiralık olarak katmayı, kadrosuna katmayı düşün, düşünebilir. Çünkü e, Paris Saint-Germain'in İspanyol teknik direktörü Luis Enrique'nin çok fazla e, gelecek planlarında olmayan bir oyuncu olduğu söyleniyor. Bununla ilgili yeni gelişmeler oldukça sizinle paylaşacağım. Evet sevgili Galatasaraylılar, transfer haberleriyle ilgili de birkaç bilgi sizinle paylaştım ama bugün günlerden Galatasaray, Galatasaray'dan P A O K karşısında zafer bekliyoruz. Galatasaray'a P A O K maçında başarılar diliyorum. Vurduğunuz gol, gol olsun sevgili Galatasaraylılar. Evet, e, bir de destanın ayak izlerini görür gibiyim şu anda. Umarım ki e, P A O K'u buradan boynu bükük göndeririz. E, Galatasaray'ın futbol ziyafetine şahitlik ederiz ve Galatasaray e, umarım ki e, Avrupa Ligi e, serüvenine de üç puanla başlar. Başarılar Galatasaraylılar. Evet sevgili Galatasaraylılar, hepinize teşekkür ediyorum. E, hepimiz heyecanlıyız. E, Transfer Sports'ta kalın. Başucu kanalınız Transfer Sports'tan ayrılmayın. E, hala abone olmayan Galatasaraylılar var. E, Transfer Sports'ta abone olmayı unutmayın. Beğenileriniz, yorumlarınız, eleştirileriniz de hepsi çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.